Burada söz konusu olan bir kurumun isminin değiştirilmesi, birine tahsis edilen bir, bir yerin geri alınması değil sadece. Burada açıkça hukuka, kanuna, etik değerlere, ahlaka aykırı bir tahsis söz konusu. Bu tahsis TÜGVA'ya da yapılsa, bu şekilde yapılsa yanlıştır. Sizin diğer cephe, karşı mahalle olarak gördüğünüz bir kuruma da yapılsa yanlıştır. yirmi beş yıllığına tahsis yapılmış İşbirliği protokolü adı altında. İşbirliği nedir? Bir şey alırsın, bir şey verirsin, ortaklaşırsın, birlikte bir proje üretirsin, işbirliğidir bunun adı. Biz belediye olarak buraya ne veriyoruz? İlk bir yıl bir milyon üstünde para vermişiz. Yatak örtülerini vermişiz, terliklerini vermişiz, yemeklerini vermişiz, harcırahlarını vermişiz, ne istedilerse vermişiz. Ne almışız? Bir gün kullanılmak istemiş, belediyenin bir organizasyonunda kullanamazsın demişler. Bir daha istenmiş, kullanamazsın demişler. Bir gün dahi alamadığımız bir yer artık bir kurumuna tahsis edildi anlamına gelir. İşbirliği yoktur burada. Tahsis açıkça kanuna aykırıdır. yirmi beş yıllığına tahsis bir de. Bu sandalyede oturanlar beş kere değişiyor bu sürede. beş kere. yirmi beş yıl doğan çocuk üniversiteye gidiyor, bitiriyor. yirmi beş yıl bazı dost cemaatler terör örgütü oluyor. Yani dün dost dediğimiz bugün farklı olabiliyor. yirmi beş yılda çok şey değişiyor. Derenin altına çok sular akıyor. Onun için siz de kendinizi bağlamayın. Bu tahsis baştan beri etik değildi, hukuka aykırıydı. Gelin bunu belediyenin güvencesine verelim. Demiyoruz ki yakalım, yıkalım, kapatalım. Belediyenin güvencesine verelim. A K P döneminde yapılan bir kurumu A K P'li meclis üyeleri istediğine tahsis edebilir diye bir anlayışla hareket edeceksek eğer, bunu babanızın malıyla yapmanız gerekiyor. Bunu devletin malıyla yaptıysanız, devletin de devamı esasla seçilmiş belediye başkanı, şikayet edeceğinizi söylediğiniz halkın yüksek teveccühüyle, meclis çoğunluğuyla seçilmiş belediye başkanı gerekli kararı verecektir. Ben e, doğrudan direkt komisyonluk bir konu olmadığını, bütçe meselesi olmadığını, Sayıştay raporlarına da konu olmuş bir kanun hukuk dışı bir hareketin kaldırılması meselesi olduğunu değerlendiriyorum. Komisyona havale edilmeksizin doğrudan mecliste onaylanmasını teklif ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet, yine on sekizinci gündem maddemizin direkt geçmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.